Herkese merhabalar. Videonun başında da gördüğünüz kütür kütür bir turşu tarifiyle geldim. Öncelikle jalapeno biberlerimi bu şekilde güzelce doğruyorum. Bunu yapmadan önce kavanozumu dezenfekte ettim sıcak suyla ve kapağımı da güzelce dezenfekte ettim. Sıcak suyla iyice yıkadım. Biberlerimi tek tek temizledim. Elime eldivenimi geçirdim ve jalapeno biberlerimi bu şekilde güzelce yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Ardından kavanozun yarısına geldikten sonra 2-3 diş sarımsağımı bu şekilde koyuyorum. Ardından devam ediyorum ve hazırlamış olduğum kavanozuma bir tatlı kaşığından biraz fazla limon tuzu, 2 yemek kaşığı kaya tuzu, 1,5 çay bardağı üzüm sirkesi, çünkü bu 2,5 kiloluk olan arkadaşlar. 2,5 kilo kavanozuma bu şekilde yapıyorum. Ardından bir tatlı kaşığından biraz daha fazla şeker ekliyorum ve sıcak suyumu üzerine ekliyorum. Tam tarifi açıklamalar kısmına koyacağım. Kaçlık kavanoza ne kadar koyduğumu tek tek orada görebilirsiniz. Bu şekilde ağzını sıkıca kapatıyorum ve güzelce şarkaladıktan sonra bu şekilde hazırlamış oluyorum. Ardından gelelim kornişonlarımıza. Kornişonlarımızı bu 250 gram olan bir kavanozum. Bu şekilde koydum. 4 diş sarımsak koydum. 2,5 olana da 6 diş sarımsak koydum. Bu şekilde 1 çay kaşığı limon tuzu, 1 çay kaşığı kadar toz şeker, 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 yemek kaşığından bir tık daha az, yarım üzüm sirkesi, yarım çay bardağı ve üzerine kaynatmış suyumu ilave ettim. Bu da 250 gram olan kavanozum. Bu şekilde sıkıca kapattım ve gelelim şimdi 3. Kavanoz türümüze. Bu şey yarım kiloluk olan kavanozuma kornişonlarımı bu şekilde ortalarından çizik atıyorum. Çünkü içleri boşalsın istemiyorum. Bu şekilde çizikler atıyorum. Sapları temizlenmemiş olanlar varsa da saplarını temizliyorum. Ardından biraz kornişon koyup biraz sarımsağını dağıtıyorum.
Ben suyunu berrak sevdiğim için nohut kullanmıyorum. Siz de eğer suyunuzun berrak olmasını istiyorsanız nohut kullanmayın. Yarım kiloluğa 1 yemek kaşığından bir tık daha fazla kaya tuzum vardı. Yani 1 yemek kaşığı dolu dolu diyeyim size. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı limon tuzu, 1 çay bardağı da sirkem vardı, üzüm sirkesi. Üzerine kaynatılmış suyumu koyuyorum ve güzelce dolduruyorum. Sıkıca kapatıp ters çeviriyorum. 5 gün sonra turşularımı yiyebiliyorum. Gerçekten harika oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tam tariftir. Tam tarifi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Siz de kütür kütür turşular yapabilirsiniz evde.